Peki hangi kurumlar başvurabilir? Ee, burada üç tane başlık var. beşinci on ikinci sınıflar arasındaki eğitim veren resmi kurumlar başvurabiliyor. Ortaokul ve lise diyelim. Özel eğitim uygulama okulları ikinci ve üçüncü kademe ve özel eğitim meslek okulları başvurabiliyor. Bilim ve sanat merkezleri başvurabiliyor. Ee, özel okulların başvuruları kabul edilmiyor. Peki, bir de ortak başvurudan bahsedeceğim. Bu genel itibariyle e, çok fazla yapılmıyor ama, yapılacağını da düşünmüyorum ama e, en azından e, proje rehberini, raporunu, kılavuzunu okurken karşınıza çıkabilir diyerekten bunu anlatmak istiyorum. Şimdi bir ilde ya da ilçede de olabilir bu. İlçede de olabilir kendi içinde. İki tane okul var. İki tane okul bir araya gelip ya biz birlikte bilim fuarı yapalım mı diyebiliyorlar. Ve bu şekilde başvuruyorlar. Ortak başvuruda bulunuyorlar. Yani ortak başvuru demek iki kuruluşun, iki okulun birlikte proje yapmak istemesidir. Bu neden önemli? Proje değerlendirilirken, projeler, alt projeler değerlendirilirken, puanlar verilirken ortak başvuruda yap-, bulunan okullara değerlendirme aşamasında artı bir puan veriyorlar. Burada amaç işbirliğini arttırmak aslında. Peki hocam iki tane okul var, iki tane ortaokul var. Hangisi yürütücüsü olacak? Bir tane yürütücü olacak orada işte. O okuldan bir tane öğretmen yürütücü olacak. Diğer okul ise katılımcı kurum olarak katılacak. E, dört bin B çağrısına geri dönersek ortak başvuru yapan yürütücü kurumun daha önce en az iki bilim fuarı gerçekleştirmek, gerçekleştirmiş olması gerektiğini de tekrardan hatırlatalım. Burada e, TÜBİTAK şunu diyor. Eğer iki okul beraber ortak bilim fuarı düzenleyecekse her bir alt projede iki okuldan da öğrencilerin görev alması bekleniyor. Bunu yaparsanız da güzel olur. Yani iki tane ortaokul var. E, alt proje yapmış e, bir öğretmen bir okulda biyoloji e, ile ilgili örnek verelim. Kendi okulundan bir tane öğrenci almış, bir de katılımcı kurumdan, e, ortak olduğu okuldan da bir öğrenci alabilir. Tabii çalışmak zor ama özellikle birbirine yakın olan okulların bunu e, yapmaması için bir e, durum yok. Hatta ben şahsen bunu öneriyorum. Özellikle öğretmen kadrosunun az olduğu okullarda e, bu ortak yapılabilir diye düşünüyorum.